Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle Kur'an'ın kalbi Yasin suresidir. Yasin suresinin kalbi de Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetidir. Merhametli olan Rab katından onlara selam vardır. Allah'tan selam vardır. Ayetinin sırrını açıklayacağız. Tam otuz, otuz beş tane sırrı var dostlar. otuz beş sırrı, faydası, şifası var bu ayette. Bundan dolayı belki bize dokunan yönü, yerleri vardır. İnşallah takip edelim. Kıymetli dostlar, Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin ebced değeri, zikir değeri sekiz yüz on sekizdir. Okurken başta bir defa besmele çekilmesi yeterlidir. Yasin suresinin elli sekizinci ayetidir. Hemen geçelim faydalarına. bir. Yasin suresi Kur'an-ı Kerim'in Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti Yasin suresinin kalbidir. Yasin suresini bir defa okuyana on hatim sevabı olduğuna göre Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetini bir defa okuyana on hatim sevabı vardır. Allah'ın izin ve inayetiyle. Biz o niyetle okuyalım inşallah. iki. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetini devamlı okuyana Allahu Teala selam verir. üç. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın Allah'ın izniyle her kötülükten korunmasına vesile olur. Bir kalkan olur. dört. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti yemek yerken okunursa yenen yemek cennet yemeği olur. beş. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması ruhun tesliminin imanla olmasına sebep olur. Yani son nefeste iman ile gidilmesine vesile olur. altı. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın cennet hayatına hazırlanmasına neden olacağı gibi dünyadayken cennet hayatı yaşamasına vesile olur. Yani dünyası da cennet gibi olur inşallah. yedi. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetini devamlı okuyanlar cennetin her kapısından çağrılacaktır inşallah.
Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması insanın emrine dünyanın girmesine vesile olur. Yani dünya insanın emrine girmesine vesile olur. dokuz. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması insanın Esmaül Hüsna'nın, Allah'ın güzel isimlerinin sırlarına vakıf olmasına vesile olur. on. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın hatim sevabı almasına vesile olur. Bakınız, hep vesile olur diyoruz. Yapacak olan Allah'tır. Ayetler bir vesiledir. Bir araçtır. Yapacak olan Allah'tır dostlar. Biz Rabbimizin kapısını çalıyoruz. on bir. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması insanın ve dostlarının hıfzı himmetine vesile olur. on iki. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuyan insan kamil olma hasretine kavuşur. Kamil bir Müslüman, olgun bir mümin olma hasretine ulaşır. on üç. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetini okumaya devam edenin mükafatını idraktan akıl aciz kalır. Yani sevabın rahmeti kadar sonsuzdur. Evet. Onun idrakını bu akıl kavrayamaz diyor. O kadar çok sevap alır. O kadar Rabbimizin kapısındadır. Ve akıl bunu kavrayamaz, acizdir diyor. on dört. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın dostları arasına katılmasına vesile olur. Yalnız kalmaz. on beş. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin her okunması cennete bir ağaç dikilmesine vesile olur. Her okunmasında cennette onun için bir ağaç dikilmesine vesile olur. on altı. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması cennet diyarında okuyan için köşk yapılmasına vesile olur. Yani bu ayeti okuyan için cennette bir köşk yapılmasına vesile olur diyor. on yedi. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın ruhunun doymasına ve huzurlu olmasına vesile olur. Kendisini boşlukta hissetmez. Huzurlu ve mutlu olur. on sekiz. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması hurilerle zevciliğe vesile olur. on dokuz. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın sıkıntılarının yok olmasına vesile olur. yirmi. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması insanın sahibi ilmi edep olmasına vesile olur.
Edepli bir ilim sahibi olur. Edepli bir alim olur. yirmi bir. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması insanın hatip olmasına, güzel konuşmasına, güzel hitabetine, güzel anlatmasına vesile olur diyor. yirmi iki. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması insanın sırrı eşyaya vakıf olmasına vesile olur. Eşyanın sırrına vakıf olur, kavrar. yirmi üç. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması hastanın şifa bulmasına vesile olur. yirmi dört. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması insanın cennet ehli olmasına vesile olur İnşallah. yirmi beş. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuması insanın cehennemden kurtulmasına vesile olur. Dostlar, alacaksın tesbihi, Bismillahirrahmanirrahim deyip Selamun kavlen min Rabbir Rahim, Selamun kavlen min Rabbir Rahim veya yolda giderken bunu oku, bunu zikret. Çok faydalar var bakınız. Devam ediyoruz. Hangi hastalıklara veya nelere fayda sağlar? Devam ediyoruz. yirmi altı. Bu ayeti kerimeyi felçli ve hasta olan veya ruhani hastalığa müptela olan, psikolojik hastalığa müptela olan bir kimse için bir bardak suya sekiz yüz on sekiz defa Selamün kavlen min Rabbir Rahim okuyup üflenir. Sonra bu su hastaya içirir, içe, içirilir ise ve buna yedi gün veya daha fazla devam edilir ise Allah'ın izniyle şifa bulur. Demek ki sekiz yüz on sekiz defa Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayeti okuyoruz. Bir bardak suya üflüyoruz ve buna yedi gün bu okumaya, bu prensibe devam ediyoruz. Allah'ın izniyle hasta şifa bulur diyor. Her türlü dilek içinde okunur. Yasin suresini okurken Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti kerimesine geldiğinde sekiz yüz on sekiz defa tekrar edilir. Selamun kavlen min Rabbir Rahim, Selamun kavlen min Rabbir Rahim, Selamun kavlen min Rabbir Rahim diye sekiz yüz on sekizde tamamlıyorsun. Sonra her yüz defanın sonunda bir defa aşağıdaki duayı okuyorsun. sekiz yüz defa, sekiz defa okuyorsun yani. Bu duayı her yüzde şu duayı okuyor isin. Okuyorsun. Söyleyemedim, kusura bakmayın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya semi'al münacati ve ya mücibet davati ve ya gadil hacati ve ya nurul ardı ve semavati es'eluke en tucibe daveti ve takdi haceti fe inneke entes samedil vahidil ehad lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad ve en tusalli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin halgike ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birahmetike ya erhamer rahimin. yirmi sekiz. Rızkı dar ve kârı da az olup sıkıntı içerisinde bulunan bir kimse, cuma gecesi sabaha doğru kalkıp güzelce bir abdest aldıktan sonra iki rekat hacet namazı kılınır. Hacet namazı şöyle kılınır dostlar. Birinci rekatta üç tane Ayetel Kürsi okuyorsun. İkinci rekatta İhlas, Felak, Nas surelerini okuyorsun. İki rekat namaz böyle kılınıyor. İki rekat hacet namazı kılıyorsun. Sonra kıbleye karşı oturup Besmele-i Şerifi okuduktan sonra üç İhlas, bir Fatiha okuyorsun. Daha sonra Yasin suresi okunmaya başlanır. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetine geldiğin zaman yirmi bir defa bu ayeti tekrar edip Yasin'i bitirdikten sonra aşağıdaki dua okunur. Allahümme inni es'elüke bi hakkı hâzihi sureti şerifeti ve bi hakkı selamun kavlen min Rabbir Rahim en terzukni rizgan halalen tayyiben. Allahümme inni e'udu bike min şiddetil fakri ve bila etteyne. Allahümme ec'alni mineşşakirin. Bu tertip üzere Yasin suresini iki kez daha okuyup üç defa okumayı tamamladıktan sonra üç defa selavat-ı şerife getirir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed denir. Allah'ın izniyle sıkıntıdan kurtulur, rızkı bollaşır ve kârı kısmeti çoğalır, geniş olur. Kenzül Havas bir ikinci ciltte anlatıyor bu konu. yirmi dokuz. Muradını dua ve istirham ederse duası kabul olur. Yani bir muradı varsa, bu muradının gerçekleşmesi için dua ederse, istirham ederse Allah'ın izniyle duası kabul olur. O da şöyle olur. Bir kimse selamun, selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti kerimesini mükemmel bir taharet ve tam bir itikat ile sabaha karşı abdestli olarak kıbleye yönelerek oturarak bin dört yüz yetmiş dokuz defa okursa, Selamun kavlen min Rabbir Rahim, Selamun kavlen min Rabbir Rahim, Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetini bin dört yüz yetmiş dokuz defa okursa ve sonra Cenab-ı Hak'tan muradını dua ve istirham ederse duası kabul olup isteği neyse hasıl olur. Yerine gelir, meydana gelir inşallah. otuz. Bu ayeti kerimeyi virt edinen, sürekli okuyan kimse her türlü maddi ve manevi, ruhani ve sari hastalıklardan emin olur. Utanacağı, sıkılacağı bir hale giriftar olmaz. otuz bir. Düşmanları kendisine zarar veremedikleri gibi iyilikleri de dokunur. Tam tersine iyilik yapmaya başlarlar. Bu ayeti kerimeyi hasta olan veya ruhani bir maraza müptela bir kimse kendisi okuyamazsa, kendisi okuyamıyor, başkası tarafından bir bardak suya sekiz yüz on sekiz defa okunup üflenerek içirmek ve buna yedi gün veya daha fazla devam etmek suretiyle şifa elde edilir. Yani bir daha söyleyelim. Bir bardak suya sekiz yüz on sekiz defa Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetini okuyorsun ve bunu içiriyorsun. yedi gün devam ediyorsun inşallah. otuz üç. Hayırlı işler için kullanmak gayesiyle, önemli, hayırlı işler için, kötü amaçla, kötü niyetle değil. Hayırlı işler, iyi niyetler için yedi yüz seksen altı kere besmele. Besmelenin ebced değeri sekiz yüz, yedi yüz seksen altıdır. yedi yüz seksen altı defa besmele çekeceksin. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. yedi yüz seksen altı. altı yüz on üç kere de bu ayeti kerimeyi okursanız karşınızdakinin gönlünü yumuşatırsınız. O kişi size ne isterseniz yapar. Aranızda bağlar, engeller kalkar, e, samimi olursunuz. otuz dört. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti kerimesi sekiz yüz on sekiz defa, Selavat-ı Şerife yüz otuz defa, Fatiha-i Şerife üç defa okunduktan sonra ey Rabbim diye duada bulunan kulun dilek ve muradı gerçekleşir. Bu ayetler iksiri azamdır, her derde devadır, sıkıntılardan selamet, şifa içinde iksirdir. otuz beş ve son maddemiz dostlar. Sevdiğinize kavuşmak için bir cuma sabahı sabaha karşı bin dört yüz yetmiş dokuz kez Selamün kavlen min Rabbir Rahim dedikten sonra kuşluk vakti iki rekat Allah rızası için namaz kılıp bin bir kere Ya Vedüd, Ya Vedüd, Ya Vedüd Bin bir kere Ali İmran suresinin dokuzuncu ayetini Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fihi innallaha la yuhliful mi'ad. Ayeti bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fihi innallaha la yuhliful mi'ad. Okuyup niyetinizi söyleyin. En kısa zamanda bir araya gelirsiniz inşallah. Bu mübarek ayeti kerimenin faziletleri o kadar çoktur ki okuyanların çeşitli hacetleri Allah'ın izniyle giderilir. İnanarak okuyanlara çabuk zuhur eder inşallah. Rabbim Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin sırlarını, faziletlerini, yararlan-, yararlanmamızı, istifade etmemizi, dualarımızın kabul olmasını, hacetlerimizin yerine gelmesini nasip etsin inşallah. Biz Rabbimizden istiyoruz. Ayetler birer vesiledir. Allah'a emanet olun efendim.